Burası Karadeniz'in, Ordu'nun en güzel doğal plajlarından Kumbaşı plajı. Kumbaşı, Efirli, buranın böyle inci gibi dünyaca meşhur, kumu da fevkalade güzel olan plajı. Şimdi biz Büyükşehir Belediyesi olarak burayı tanzim ederek, çiçeklerle süsleyerek, tuvaletleriyle, duşlarıyla çok güzel bir hale getiriyoruz. Ve inşallah çok hoş bir merkez olacak burası. Burası aynı zamanda mavi bayraklı plaj hüviyetinde. Dolayısıyla burası hem sağlık açısından, hem estetik açısından, hem de turizm açısından önemli bir çekim merkezi olacak. Bir aydır burada güzel çalışmalar yapıyoruz. Bugün de burayı incelemeye geldim. Durumu yakinen takip ediyoruz. Çok güzel tesislere kavuşuyor Ordu. Hastalık sürecini de ülkemiz olarak, bölgemiz olarak atlatırsak burası aynı zamanda yerli ve yabancı turizmin önemli merkezlerinden biri olacak. Bunun için gece gündüz çalışıyoruz.